Uzayda doğan bir bebek neye benzer? Enteresan. Bu troll video mu?
There's a great deal of contrast in it, and uh, currently it's upside down on our monitor, but we can make out a fair amount of detail.
Bu arada gayet güzel animasyon yapıyor çocuk da.
Uzaya çıkan ilk insan olan Yuri Gagarin'den bu yana yaklaşık beş yüz altmış kişi uzaya gitmiştir. iki bin bir yılının Kasım ayından beri de uzaydaki insan varlığı hiç eksik olmamış ve insanlık kesintisiz olarak uzayda bulunmuştur. Hatta şu an uzayda yedi insan bulunmaktadır. Uzaya giden tüm bu insanlar sayesinde türümüzün uygun koşullar altında uzayda uzun süreler boyunca hayatta kalabileceğini öğrendik. Ancak uygun koşullara rağmen bir insanın uzayda uzun süre kalması fizyolojik olarak birçok açıdan değişmesine sebep oluyor. Bu değişimin en büyük sebebi ise uzaydaki yer çekiminin yok denecek kadar az olması ve insan bedeninin de bu ortama uyum sağlamaya çalışmasıdır. Peki bu şartlar altında uzayda bir insan doğsaydı görünüm olarak neye benzerdi? Bizim gibi mi olurdu yoksa bizden daha mı farklı görünürdü? Bunu anlamak için öncelikle uzaydaki astronotların yaşadığı fizyolojik değişimlere göz atmamız gerekiyor. İnsan ırkı yeryüzündeki fiziksel koşullara oldukça iyi adapte olmuş bir türdür. Ancak dünyada gösterdiğimiz bu adaptasyon yeteneğini uzayda gösteremeyiz. Çünkü uzayda hiç de alışık olmadığımız bir durum olan düşük yerçekimi vardır. Düşük yerçekimi insan bedenini birçok açıdan etkiler ve bizler bu olaya tepki olarak çeşitli fizyolojik değişimler gösteririz. Hatta bazı durumlarda insan bedeninde atrofi dediğimiz bir olay başlar. Bu olay yüzünden normal büyüklükteki bir organ küçülebilir ve işlevini yerine getiremeyebilir. Bahsettiğim bu değişiklikler genellikle geçici olsa da bunların bazılarının insan sağlığı üzerinde uzun vadede ciddi etkileri vardır. Elbette astronotların yaşadığı tek sorunlar bunlar değil.
Direkt kas kaybı zaten.
Örneğin uzaya giden bir astronot orada geçirdiği süre boyunca kaslarının önemli bir kısmını kaybeder ve kemik yoğunluğundaysa önemli kayıplar yaşar. Dolayısıyla astronotlar dünyaya döndüklerinde oldukça dikkatli davranırlar. Çünkü en ufak bir tökezlemede kemiklerinde kırıklar oluşabilir. Hatta bazı astronotların kemik yoğunluğu azaldığı için vücut uzunlukları iki ila beş santim arasında uzar. Yani bir yetmiş beş boyundaki bir insan uzaya gidip geri geldiğinde bir yetmiş yedi veya bir seksen olarak geri dönebilir.
Şşş.
bir yetmiş yedi boyundaki bir insan uzaya gidip geri geldiğinde bir yetmiş yedi veya bir seksen olarak geri dönebilir.
Yallah hadi uzaya.
Ancak bu uzama dünyaya döndükten birkaç hafta içerisinde düzelir ve eski haline gelir.
Aga be.
Ayrıca kaybettikleri kas kütlesi yüzünden de dünyaya döndüklerinde en basit hareketleri bile yaparken oldukça zorlanırlar. Ama en büyük sorunlar yine de bunlar değildir. Düşük yerçekiminin en büyük etkilerinden biri dolaşım sisteminin yavaşlamasıdır. Bunun nedeni ise uzayda kan dolaşımının daha kolay sağlanması ile alakalıdır. Kan dolaşımı daha yavaş ve daha kolay sağlandığı için de kalp kasları zayıflayarak ritim bozukluklarının yaşanmasına neden olur. Ayrıca düşük yerçekimi yüzünden astronotların vücutlarındaki sıvı dengesi de bozulur. Örneğin beyin omurilik sıvısının dengesi bozulduğu için gözlerde deformasyon görülebilir. Bu sıvı normalde beyin ve omurilik arasında yer alır ve yatıp uzanmak ya da ayağa kalkmak gibi günlük aktivitelerimiz esnasında sürekli yer değiştirerek basınç değişimleriyle başa çıkmamızı sağlar. Ancak düşük yerçekiminde bu sıvı dengeli dağılamayıp göz sinirlerinin etrafında toplanır ve göz küresinin arka kısmını belirgin ölçüde düzleştirip göz sinirini şişirir. İşte bu olayın sonucunda bazı astronotlarda kalıcı hipermetropiye rastlanmıştır. Yani bu astronotlar yakını göremezler. Hatta yapılan bazı araştırmalarda astronotların uzağı görmekte de zorlandığı tespit edilmiştir. Ayrıca düşük yerçekiminden etkilenen tek sıvı beyin omurilik sıvısı değildir.
Harbiden ya. Ölmekten beter etmiş.
Bildiğiniz gibi insan vücudunun büyük bir çoğunluğu sıvılardan oluşmaktadır. Normalde dünyadaki yerçekimi sayesinde bu sıvılar vücudun alt kısmında toplanır. Ancak düşük yerçekiminde vücuttaki sıvılar eşit bir şekilde dağıldığı için astronotların bacakları incelir ve yüzleri ise şişer. Bu durum astronotların tavuk bacakları gibi ince bacaklara ve balon gibi şişmiş bir kafaya sahip olmalarına neden olur. Artan kafa içi basıncı nedeniyle de tat, koku ve diğer duyularda azalma yaşanır. Bunlara ek olarak astronotlar alçak yörüngede, yani dünyanın radyasyon korumasından uzakta bulundukları için güneşten ve evrenin geri kalanından gelen radyasyonlara karşı korunmasızdırlar. Bu yüzden bir astronot uzayda uzun bir süre kalırsa kanser ve bilişsel bozukluklara yakalanma riski artar. Bunun bilincinde olan NASA astronotları ise en fazla iki yüz gün boyunca uzayda kalırlar. Günümüzde uzaydaki radyasyondan nasıl korunacağımızı hala bilmiyoruz ve gelecekte bu sorunu nasıl çözebileceğimizden de emin değiliz. İşte bu yüzden kozmik radyasyonun etkilerini araştırdığımız çalışmalar yapıyoruz. Örneğin bir çalışmada laboratuvar ortamındaki farelere uzaydaki radyasyon seviyeleri yansıtılmış ve bunun üzerine farelerin beynindeki kan akışının farklılaştığı ve Alzheimer hastalarında bulunan belirtileri gösterdikleri tespit edilmiştir.
Gördüğünüz gibi uzaya giden insanlar orada birçok sorunla karşılaşmakta. Üstelik bu insanların hepsi fiziksel olarak güçlü ve yetişkin insanlar. Uzayın vücudumuz üzerindeki bu etkilerini anladığımıza göre artık sorumuzu cevaplayabiliriz. Bir insan uzayda doğmuş olsaydı neye benzerdi ve hangi sorunları yaşardı?
Allah razı olsun.
Uzayda anne karnındaki bir bebeğin gelişimiyle ilgili en büyük sorunlardan biri vestibüler sistemle alakalı olacaktır. İç kulağın derinliklerinde bulunan bu sistem göz hareketlerinden, dengeden, duruştan ve kas gerginliğinden sorumludur. Düşük yerçekiminde vestibüler sistemdeki sıvı etrafta yüzeceğinden bu durum bebekte hareket hastalığına, görsel yanılsamalara ve yönelim bozukluğuna yol açacaktır. Bu duruma uzaydaki astronotlarda da sıkça rastlanır. Ancak onların sorunu dünyaya döndükten kısa bir süre içerisinde düzelir. Bir bebek uzayda gelişeceğinden bu durum onlarda büyük ihtimalle kalıcı olacaktır. Ayrıca bebeğin iskelet yapısı ile ilgili sorunları da olacaktır. Hatta bazı bilim insanlarına göre dünya yörüngesinde doğan bir bebeğin yeryüzünde doğan bir bebeğe oranla daha farklı bir görünümü olacaktır. Buna örnek olarak da raşitizm gibi hastalıklar örnek verilir. Günümüzde ender rastlanan bir hastalık olan raşitizm, on dokuzuncu yüzyıl başlarında Kuzey Avrupa'da doğan çocukların yaklaşık yüzde doksanını öldürmüştü. Bu hastalığa sebep olan şey ise D vitamini eksikliğiydi, yani güneş eksikliğiydi. Ancak uzayda doğacak bebeklerin böyle olmasının nedeni D vitamini eksikliği olmayacaktır. Onların
Oğlum bir de millet para verip uzaya gitmeye çalışıyor diyorsun da adam uzaya gidip altı sene kalmayacak oğlum.
böyle olmasındaki başlıca sebep yer çekiminin eksikliği olacaktır. Çünkü bir bebeğin sağlıklı kemikler geliştirebilmesi için yer çekiminin gücüne ihtiyacı vardır. Düşük yerçekiminde ise bebekler eğik ince bacaklara, zayıf kaslara, şişkin bir yüze, zayıf bir görüşe ve normalden daha yüksek bir unutkanlığa sahip olacaklardır.
Çocuk E T'ye dönmüş adam.
Bunların çoğunluğu bir tahminden ibaret olsa da bebeklerin gelişirken uygun önlemler alamayacağını ve egzersiz
Oy. Oy çok tatlı ya. Böyle bir astronot olduğunu hayal ettim lan bir an. Çocuk görevde böyle video çekiyor. Oy.
yapamayacağını bildiğimiz için onların böyle görünebileceğini söylemek makul. Elbette tek sorun bebeklerle alakalı değil. Uzayda annelerin de yaşayacağı bazı sorunlar bulunuyor. Öyle ki dünyanın yer çekiminin yardımı olmadan bir bebeği doğurmak anneler için oldukça zor olacaktır. Ayrıca düşük yerçekiminde annenin kemikleri zayıflayacağı için doğum sırasında leğen kemiği büyük ihtimalle kırılacaktır ve bu da ciddi sorunlara yol açacaktır. Bunu engellemek için sezeryan yöntemi kullanılabilir. Ancak bu sefer de sezeryana olan talep artacak ve bu da uzayda doğan çocukların nesiller geçtikçe daha büyük kafalara sahip olmalarına yol açacaktır.
Çünkü normalde bir insanın başının boyutu doğum kanalının boyutuyla alakalıdır. Sezaryen yönteminde bir boyut sınırı olmadığı için nesiller geçtikçe uzaydaki insanların kafaları dünyadakilere oranla daha büyük olacaktır.
Allah Allah.
Ayrıca uzaydaki insanların değişen tek şeyi kafa boyutları olmayacaktır ve muhtemelen ten renkleri de değişecektir. Bunun nedeni ise uzaydaki kozmik ışınlarla alakalı. Bu tehlikeli ışınlardan korunmak isteyen cildimiz daha fazla melanin pigmenti üretecektir. Bu da uzayda yaşayan insanların zamanla daha koyu bir ten rengine sahip olacağı anlamına geliyor. Ancak bu değişikliklerin gözle görülebilecek bir seviyeye gelmesi için onlarca kuşağın geçmesi gerekiyor. Bu da bu olayın binlerce yıl sürebileceği anlamına geliyor. Kısacası uzayda doğup orada yaşayan insanlar dünyadaki insanlardan daha farklı olacaklar. Hatta gelecekte onları farklı bir insan türü olarak kabul edebiliriz.
Ay amına koyayım. Normalde dış ses sevmem ama şununkini bir dinledim. İyiymiş. Faruk Yılmaz niye tanıdık geldi bana ya videoları? Ha öyle gizemli takılıyor, değişik olaylar. Her hafta bir yeni video. Güzel videoymuş evet. Enteresan. Aynen. Şimdi bakalım. Sıra sıra gidiyorum. Bit pazarında iki bin yirmi bu en favori ürünler. Geç.